Selamünaleyküm, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. BİM'lere Matchbox'lar geldi ve 89 lira geldiğini duyduk. Bizler de bunu aktüelde gördük. BİM'ler biliyorsunuz tam tarihinde açtığı için şöyle saçımızı da düzeltelim. BİM'ler tam tarihinde açtığı için bizler de ne yapacağız? Tarihinde gezeceğiz. Bugün günlerden
Perşembe perişan olurum. Cuma mübarek gün olmaz. Cumartesi, cumartesi, cumartesi.
25 Temmuz Cuma. Hadi bakalım gezelim. 6 tane BİM gezeceğiz. Bu civarda 6 tane BİM olduğu için daha fazla farklı semtlere gitmek istemiyorum. Çünkü farklı semtler şu şekilde oluyor. Buradan farklı semtlere gitmek çok uzak. O yüzden kendi bulunduğumuz semtte bakacağız. Yine motorlayız. Motorla geziyoruz şöyle. Düştük ama akıllanmadık. Akıllanır mıyız? Akıllanmayız. Motorla çıktık yolumuza. Biliyorsunuz şokları hiç gezmedim bile. Bir tane şoktan bir kutuyu açtığım için. Onun için video çıkartmaya gerek yok. İnşallah bu videoda çıkar. Eğer çıkarsa şey yapacağız işte. Giriş almayı unuttuğum için şu zamana kadar zaten gezdim de biliyorum. Ne olduğunu aslında biliyorum. Çünkü incelemeyi de burada göreceksiniz. Neyse hadi hemen gezmeye geçelim. Evet, ilk BİM'e geldik. Biraz geç saatte yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Saat göstereyim. 16.30 işten önce çıkabildik. Yani kalacağını pek sanmıyoruz ama yine gidiyoruz. İlk BİM'de bak şunlar varmış. Radical diyor. Radical XXR. Sonra şöyle bir tane tekne var. Coast. Şöyle göstereyim. Bir tane C4 var. 89 liraya düşmüş. Şurada arkada yine aynı şekilde ne varmış? Alfa Romeo. Şöyle göstereyim. Bu modellerin hiçbiri bizlerin işine yarayacak modeller değil. Aslında şu C4 güzelmiş. Bakayım. Alsak mı bilemedim. İlk BİM'den çıktık. Bir önceki BİM serisini gezerken tam bu BİM'den çıktıktan sonra kaza yapmıştık. Allah korusun bir daha yapmak istemiyorum. Yine motorla geziyoruz. Akıllanmadık. Burada 4 tane model varmış. Bakalım 4-5 tane daha BİM gezeceğiz. Oralarda güzel modeller bulabileceğiz mi? Hangi modellerin geldiğini bilmediğim için o yüzden sizlere açıklama yapamıyorum maalesef. Eğer güzel bir model bulursak alacağız. 5-6 tane BİM gezeceğim. Çok fazla BİM gezmeyeceğim. Hadi diğer BİM'e geçelim. Şöyle ikinci mekanımıza geldik. İkinci BİM'e. Sen burada yat. Geçen benim canımı yaktın. Sana sinirliyim. Hadi bakalım ikinci geç. Bu arada neler varmış bak. Şu şeyler falan da varmış. Baksana elektrikli arabalar falan da varmış. Harbi şu Akü Üniversitesi güzelmiş yani. Bizim aradıklarımız biliyorsunuz bunlar 89. Bakalım Porsche'lar gerçekten var mı? Porsche varsa alırız. Çünkü diğerlerinin geneli hep var bizde. Şunlar kalmış. Wagon Plus 4 diyor. Bir de şu. Herhalde başka kalmamış. Bak şöyle arkalara doğru bakayım. Yok. Şurada bir şey var mı? Yok, burada iki tane kalmış. Bunlar da çok kötü.
Başka da yok. Hadi bakalım diğer BİM'e geçelim. Bu iki BİM şansımızın en düşük olduğu BİM olduğu için ilk bu ikisini geziyorum. Çünkü buralarda herhalde bu civarda, yani bu BİM'lere yakın oturan bir kardeşim var. Ya da kardeşlerimiz var. Gerçekten ne gelse saat 9'da, sabah 9'da bekliyorlar. Hani daha önce eşimi göndermiştim ya. Eşimi gönderdiğim için biliyorum. O yüzden şimdi son 4 tane daha mı? Şu son bakayım 1, 2, 3, 4 tane daha olması lazım. Son 4 tane BİM'e daha gireceğiz. Bakalım bulabileceğiz mi? Bulamazsak yapacak bir şey yok. Kuzenim yolda mı kaldın kuzenim? Yolda kalmış dayım herhalde. Neyse 3. BİM'e geldik. Allah'tan şurada hemen ileride şurada Opet var da. Çok fazla yolu olmaz kuzenimin. <laughs> Biliyorsunuz öyle bir tane adam var, Instagram atıyor. Kuzenim diyor. Ay, bakalım burada ne varmış. Ya da var mıymış ya da bıraktılar mı? Ben şöyle bir tane Hot Wheels gördüm de yanlış. Bunlar yanlış gelmiş kardeş. Salt Shaker değil. Matchbox gelecek. Ha bakalım neredeymiş onlar. Herhalde bırakmamışlar. Burada hiç bir tane bile yok. Şöyle bak göstereyim. Hemen bir sorayım buradakiler neredeymiş. Başkalar nerede var? Şuralara bakalım, yok ha. Şöyle kartonlar falan arasında mı diyeceğim de. Maalesef burada hiç bırakmamışlar burada. Okullar tatilde nasıl sömürüyorsunuz ama hiçbir tane bile kalmamış. Gördüğünüz gibi bir tane kalmış. Daha doğrusu o da şöyle. Bir tane biri almış. Aldıktan sonra da iade etmiş kuzenim. Niye iade etti hakkında bir bilgim yok. Alfa Romeo'yu almış. Ona tekrar iade etmiş. Ama bir şey gördüm. Şeyler tekli Hot Wheels arabalar 79 TL yazıyordu. Onlar acaba ne zaman geldi hatırlayamadım tam. BİM'lere ne zaman geldi onlar? Daha önce mi geldi? Geçen hafta mı geldiydi acaba? Daha önceden kalmış olabilir. Tam hatırlamıyorum. Neyse. Burada da bir taneydi. Bunu da almayacağız. Yani şöyle bu var. 2-3 tanesi olanlar, bir önceki BİM'de olanlar bende var. Aradığımız Porsche falan. Yani öyle ne bileyim C3'tü falan filan, onları almam zaten bende olduğu için. İnşallah video çıkar ya. Şu an umutsuzum çünkü son 3 tane kaldı. Hadi bakalım devam edelim. Kuzenim acıkmış. Benzin almaya durduk. Çok az yakıyor. O kadar az yakıyor ki anlatamam size. Benzin alıp devam edeceğiz. Sayamadığım herhalde 4 olması lazım. 1, 2, 3, 4 aynen. 4. BİM'e giriyoruz. Sandalyeler falan gelmiş ya. Benim de şunlar var ya, şu 6 senedir şu değil ya. Kamp sandalyesi var ya, 6 senedir falan kullanıyorum. Onları da yenilemek lazım aslında. Şuradan bir soğuk içecek de alsak iyi olur. Neyse. Biz amacımızdan şaşmayalım. Biliyorsunuz burada şeyler bulmuştuk. Velileri. Bunları da bulabilecek miyiz bakalım. <clears throat> Bu tarafta değil. Ve bu tarafa dönelim. Aha burada gördüm. Bakalım burada ne kalmış. Bir tane yine yatımız kalmış. Radical SR3 diyor. O kalmış. Yine bir tane daha yat. Bir tane Tesla Model 3 diyor.
Şöyle göstereyim. Tesla Model 3 bizde olduğu için almayacağım. Hem aynı rengi var hem de aynı modeli var. Citroen 2 CV diyor. Bak bu güzelmiş. Bu alınır. Bir tane şunu alırız. Şurada bir tane yine aynı şekilde C4 var. Bu C4'ten bizde var. Daha yeni almıştık Antalya'dan. ID4 de o da. C4, ID4 ikisi. Hemen hemen neredeyse aynı. Şu güzelmiş. Şu hoşuma gitti. Başka ne var mı bakalım. Başka olan bir şey yok herhalde. Aa, şunu şöyle atıyorsun ya. İki tane eline koyuyorsun. Öbür taraftan tutuyor, onu tutuyor. Harbi güzel. Güzel, güzel aktivite. Son zamanlarda yapılabilecek aktivitelerden. Bakalım belki diğer standlarda da vardır. Şöyle bazen şu aralara falan saklıyorlar. O yüzden. Ama şunu beğendim ya. Ne diyorsunuz? Baksana. Ön arka detayı falan klasik güzel. Altı böyle alüminyum renginde bence değer. Kepçe mi oynasak lan? Devam edelim. Bu aralara saklamışlar mı? Bu arada çok yorucu oluyor. Şuradan bir tane köpük alayım mı? Hot Wheels köpüğü. Speed Machine diyor. Herhalde başka bir yerde yok ya. Saklamamışlar. Fazla gelmiş. Bayağı 15-20 tane gelmiş ama alınmış. Okullar tatil. Mecbur. Biz de şu modeli aldık sadece. En azından hani video çöp olmasın ya. Çünkü şey oluyorum böyle geziyorum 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 hiçbir şey bulamıyorum. Video çöp oluyor. En azından böyle bir iki tane. Aslında beğendim ya. Bu Citroen'i de beğendim ben. Şu Porsche'u bir bulabilirsek var ya. Bunun herhalde Porsche var. Yani şeyde etiketinde Porsche görünüyor. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bilmem kaçıncı BİM'imize geldik. 6 olması lazım. 5 mi 6 mı? 5 herhalde. Hadi bakalım girelim. Yaklaşalım. Bakalım var mı burada? Çok. Ya buraya çalışmamışlar ya da farklı bir yere koymuşlar. Şu köşedeymiş ya. Ne kalmış? Mazda Autozam diyor. Bu güzel arabaymış. Harbi sarı sarı devam ediyoruz. Yine ne kalmış? Volkswagen Golf Counter diyor. Şu arabayı her yerde görüyorum aslında da. Ne bileyim almak aslında güzel bir şey mi değil mi? Tam bilmiyorum. Yine aynı şekilde bir tane daha Autozam var. Autozam aynen Autozam. İkisi 3 tane kalmış. Başka kalmış mı bakalım. Sağa sola bırakmışlar mı? Yok herhalde bırakmamışlar. Yukarılarda da yok. Şunların arasına bakalım. Kalmamış. Şimdi başka yok. Ya bilemedim. Bu güzel aslında. Şu hoşuma gitti. Alınır mı alınmaz mı? Yani Mazda bir işte sarı. Son BİM'e geldik. Bu BİM'den umutluyum inşallah. Hadi bakalım. Ya bulamadık hiçbir şey ya. Millet perişan etmiş, bitirmiş. Göstereyim. Hemen girelim.
Hemen bakayım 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 ne varmış. Nerede? Bak şu köşede varmış. Şurada köşede bak ne varmış. Radikal diyor. Yine aynı şekilde Morgan diyor. Morgan Plus 4. Ama çok da güzel bir araba değil. Bu sefer çok güzel arabalar getirmemiş ya. Onu düşürdük. Bir tane Alfa Romeo var. Şu da bizim aldığımız Citroen C2B. Ay, başka da yok herhalde. Başka da gideceğimiz BİM kalmadı zaten. Şöyle göstereyim. Herhalde kalmadı. Yok. Başka var mı? Var mı? Köşelere gezelim. Belki şuralara bırakan olmuştur. Yok. Eve gidip farklı farklı şovlar yapmaya gerek yok. Şu şekilde şovlar yapmaya. Hani çok fazla araç bulamadığımız için sadece bunu bulduk. 115. aracıymış. 125 araç içerisinde 115. aracı. Citroen'in 2CV diyor, 1970 model. Güzel. Bunu hemen burada açıp ufak bir inceleyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Kamerayı düşürmeden açmaya çalışacağım. Şöyle hemen altından paketi uçuralım. Kamera o kadar sakat yerde ki şu an. Oğlum açsana lan. Hı. Şöyle çöpümüzü hemen şu cebe koyalım. Şöyle bir araba. Şu cebe attık çöpümüzü, yere atmadık. Şunu da şuraya atalım. Bu arada bunun ne olayı sevdirdi beni biliyor musun? Bak şu altındaki gördün mü? Metal olayı, yani şu, daha doğrusu şu olay sevdi. Yani şu olayı sevdim ben. Şu metal olayını. Hemen şöyle açık havada inceleyelim. İkiyle yaklaştıralım. Heh. Bak ön taraflarındaki detaylar harbi güzel. Citroen detayları yapılmış, işte ne bileyim farları falan yapılmış. Tamponlar da yine aynı şekilde metalden yapılması güzel olmuş. Böyle kapakları, böyle kapaklı bir far kullanmışlar. Jantlar klasik normal jant. Zaten eski bir araba olduğu için çok fazla detaylı olmasını beklemiyorduk. Bak arka detaylarına baktığımızda arka detaylarında plakası falan var. Harbi iyiymiş baksana. Plakası sayılardan harbi güzel. Şöyle koyduğunda yani ortalama bir araba çok alınabilir miydi? Bence çok alınamaz ama boş geçmeyelim diye aldık bunu. Bu şekilde bir araba. Yani okullar tatil olduğu için bu tarz olayları biraz bizler çalışan insanlar için biraz bulması zor tabii ki. Ben saat şu an kaç olmuş? Bak göstereyim, 17.40. 17.40'da gezmeyi bitirdik. 4.30'da işten çıkmıştım. Yani yaklaşık 1 saat 10 dakikadır bunun için geziyoruz. Olsun ya, olsun. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Aldığımız model buydu. Şöyle gösterdim zaten, inceledik yakından. Teşekkür ediyorum videoyu buraya kadar izlediyseniz. Umarım eğer ki video güzel bir şey çıkarsa, yani şöyle bir kesitleri koyacağım. Bunu editte bakacağım. Eğer adam akıllı bir video çıkarsa zaten yayınlanmış olur ve izlemiş olursunuz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olun. Önce kanala abone olun. Beni destekleyin. Videoyu beğenin. Videoyu beğenmeniz videoyu öne çıkarmaya işe yarıyor. Ondan sonra varsa bir yorumun yorum atıyorsun. Kendine çok iyi bak kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanetsin.